Sevenlere gönül verdim, küle çevirdiler beni.
Ses de güzel ama ha. Ses de şahane.
Sevenlere gönül verdim, küle çevirdiler beni.
Altındaki Atatürk'ü de çekin bak. Altındaki Atatürk'ü de çekin.
Damla bile bilmezdim, göle
<laughs> Anadolu'nun kadını bu işte. Helal olsun. Bu bir medeni cesaret bu.
çevirdiler beni. Leyli leyli, leyli leyli, göle çevirdiler beni.
Hakkını helal et.
O şimdi oradan uçar gider. Damla bile bilmezdim.
Fırat Hanım, seni sayfama ekleyeceğim.
Ekle hocam.
Hadi kendine iyi bak. Tamam.
Teşekkür hocam, var ol.
Böyle.
Sercim geç geç.
<laughs> Birlikte. Sayfamın en başına ekleyeceğim seni. Sen çekiyor. Ali Bey.
Siz de geçin öyle. Güzel ya.
Tamam. Söyle söyle, söyle diyor, söyle diyor.
Yine yine karlar yağdı yağdı, gönül bağıma, gönül bağıma. Yine karlar yağdı yağdı, gönül bağıma, gönül bağıma.
Etme yurdumun insanı ya.
Senin ellerinden öpüyorum. Her şey helal olsun.
Kime ne diyeyim, kime ne söyleyeyim?
İşte Anadolu'nun kadını bu, Atatürk kadını bu. Boş verin gerisini hikaye.
İlkbahar ayında
Konuştur abi.
Efendim?
Konuşuyor.
gazel
İşte söylüyorum ya.
Konuş.
düştü bağıma hey.
İşte Türkiye Cumhuriyeti'nin en mükemmel hanımefendisi, Atatürk kadını.
Kime ne diyeyim oy, kime ne söyleyeyim?
İşte Cumhuriyet böyle kadınların elinde yücelir. İşte Anadolu'nun kadınları bunlar.
İlkbahar ayında gazel düştü bağıma hey.
Analarımız bunlar, kutsal analar. Yani Kara Fatma'dan ne farkı var?
Kime ne diyeyim oy, kime ne söyleyeyim?
Nene Hatun'dan ne farkı var? Özgürlüğünü, özgüvenini kazanmış. Ekmek parasını kazandı.
Şey oynadım ya ben.
İyi.
Kara Fatma çarşaflı e, o çetelerden savaşan rol oynadı.
Evet.
Ben Türk kadını rolü oynadım Çanakkale'de. Tabii e, şeyde
Yunanistanlı mısın, Yunanistanlı mısın?
yo ben Türkiye'nin yerlisiyim. Elazığ Harputlu. E,
İşte buyurun.
Bravo.
Helal olsun.
tabii T R T bir'de baş filmim var.
İşte bölünmez bütünlük bu işte. Milli irade de bu.
Ya bak T R T biri arasarsın.
Milliyetçilik de bu. Milliyetçilik, ırkçılık değil. Kafatasçılık da değil.
Ha, bende ayrım yok. Bende Kürt, Türk, Laz, Çerkez, Arnavut hepsi kardeşim.
Bravo. Helal olsun. Senin elinden öpüyorum. Helal olsun. Bravo. Örneksin sen. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin örnek kadınısın sen.
Tabii. Tabii Türkiye Cumhuriyeti kadınıyım.
Helal olsun sana. Evet.
Ya ben cumhuriyetçiyim ama ayrım yok bende.
Bravo. Zaten ayrım yaparsak hata yap.
Türk kadını oynadım hocam.
Efendim?
Ee, T R T bir'de Türk kadını.
Evet.
Ben oynadım Fırat Çağlar.
Bravo.
Ha işte bak o. Tabii. E, Füsun Koyutürk yönetmeni. E, Türk kadını bir tek ben oynadım işte. Ben oynattılar.
Helal olsun.
T R T bir'de dönüyor.
Evet.
Belgeselin başrol filmi. Ya.
Başarılar diliyorum.
İşte bu ayın sonunda Flash T V'deyim. Canlı yayında program yapıyorum.
Tamam.
Fırat Çağlar izlersin.
Ben de sayfamda reklamını yap.
Tamam.
Hadi.
Flash.